Yeni bir siyaset anlayışını aşama aşama yürürlüğe koyuyoruz. Ayrışmayı değil, barışı önceleyen bir siyaset anlayışı. Kavgayı değil, beraber düşünmeyi öngören bir siyaset anlayışı. Kadın erkek eşitliğini reddeden değil, ikisinin de eşit olduğunu kabul eden bir siyaset anlayışı. Ve bunun için yola çıktık. Hepimiz düşünürdük ama aklımıza şu gelmezdi. Bakanlar Kurulu ve onun içine yerleşmiş bir çete Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni soyuyor. Hiç böyle bir şey aklınıza gelir miydi? Şimdi hep beraber dosyaların üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Kapattırmayacağız. Kul hakkı yiyenden hesabını soracağız. Bunun ötesi yok. Bunların yönetimi haramzade yönetimidir. Bunlar helale değil, harama ortak olanlardır. Onun için söylüyorum. Bütün yurttaşlarım bilsin. Helali savunuruz. Alın terini savunuruz. Emeği savunuruz. İşçiyi, çiftçiyi, memuru, emekliyi, köylüyü, herkesi savunuruz. Herkesin alın teri değerlidir deriz. Savunmayacağımız bir tek şey var. O da hırsızlıktır. Hele siyaseten hırsızlık. Recep Bey ne diyor? Recep Bey, ben diyor yürütmenin başkanıyım diyor. E zaten senin yürütmenin başkanı olduğunu çok iyi biliyoruz. Neleri yürüttüğünü de çok iyi biliyoruz. Bunları herkese anlatmalıyız. Ve son bir söz. Ayrışmanın zamanı değil. Beraber olacağız. Birleşe birleşe kazanacağız ve Türkiye'yi, çağdaş Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız. Beraber güzel bir Ankara'yı inşa edeceğiz. Yolumuza başladık. Yolumuz uzun, biliyorum. Meşakkatli, biliyorum. Ama bir şeyi yapacağız. Haramilerin iktidarına son vereceğiz.